Günaydın Cafer. Yine erkencisin bakıyorum.
Günaydın Muhittin. Ne yapayım? Daha gecenin üçünde kalkıp geldim. Açık kalan kapıları pencereleri kapattım. Tamir edilecek muslukları falan tamir ettim. Kaloriferleri, kaloriferleri yaktım. Her şey sizin için.
Abartmıyor. Abartmıyor musun biraz Cafer? Sen sadece sınıf başkanısın. Okul müdürü değilsin.
Günaydın Cafer. Günaydın Muhittin.
Günaydın Emre.
Allah Allah. Bu sınıf ne böyle? Bu ne pislik, bu ne düzensizlik? Hayret bir şey ya. Her sabah aynı şey. Hakikaten yolları çirkin. Hayret bir şey ya.
Besbusu arzusuyla ger ölürsem vuslat kuzeyden toprağıma ya Resul.
Sabah sabah Adem yine su gazetesini okuyor. Ezberledik artık ya.
Günaydın haberlerim babaları.
Günaydın Adem. Sabah sabah şiir okumak çok huzurlu bir şey.
Evet Adem, bildin bu şiir Fuzuli'nin.
Good morning my friends.
Günaydın Müzeyyen.
Günaydın Müzeyyen.
Günaydın abam. Müzeyyen, sen bu okulun en güzel kızısın, biliyor musun?
Sağ ol Adem, sen de bu okulun en iyi şiir okuyanısın.
Müzeyyen, ne bu hal? Sen nasıl öğrencisin? Okula böyle süslü püslü mü gelinir? Uzat bakayım tırnaklarını.
Aman Reyhan, git başımdan.
Ben de onları yapacağım. Fazla olan varsa üstüne vereceğim.
İndir biraz, indir.
Gürkan, ne bu yüzükler? Neden okul eteğini giymedin?
Aman be, kendi İtalyansın mısın?
Müzeyyen'e senin kızına vereyim görün gününüzü.
Çok da umurumda. Bu arada arkadaşlar günaydın. İlk dersimiz ne ya?
Günaydın Hürkan. İlk ders rehberlik. Biraz sonra sınıf öğretmenimiz gelecek.
Öf, hadi ya. Kötü oldu bak bu. O da şimdi geçen hafta girdiğimiz deneme sınavı sonuçları üzerinde durur. Hiç çekemem ya. Neyse, çekeceğiz artık, ne yapalım.
Merhaba. Ne o Hasan? Ufkun olamadın galiba. Selam sabah yok mu?
Yalnız biraz sessiz olursanız anlarsınız. Gerçekten çok güzel. Sessiz.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Şunlara bak Dilber. Bunlar Allah'ın selamını da almıyorlar.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Dalmışız da. Aleyküm selam.
Bülent sabah tuvalete girdim. Bütün maşrafalar kırılmış. Yani gangster olacak bunlar başımıza. Üç kağıtçı değil, beş kağıtçı değil. Yani ağlanacak halimize gülüyoruz arkadaşlar.
Bu ne ya? Yeni hatalı soru yazmışlar arkadaş.
Bülent. Bülent görüyor musun? Her öğrenci bir kağıt yırtıp atsa eder yirmi beş kağıt. Şimdi bunu okulda beş yüz öğrenci var dersek eder sana beş yüz kağıt. Şimdi bunu gün sayısıyla çarparsak yavrum kaç, kaç eder? Kaç? Aferin.
Günaydın arkadaşlar.
Düşer oraya, düşer.
Guten Morgen Yaşar Bey. Yahu Ercan ne selam bunlar? Selamımız da almıyorlar.
Korkma Almanca'dan. Sana benden başka cevap veren olmaz. Guten Abend Behzat.
Şuna bak. Yine bombalamışlar Filistin'i. Üç bela yine iş başında.
Neymiş o iş böyle Ercüment?
Üç bela, üç bela diyorum ya size gençler. Milli menfaatlerinizi iyi bilin. Vatandaşlık görevlerinizi iyi bilin.
Ne o Alparslan? Yine keçi boynuzu mu getirdin? Bana neden vermiyorsun? Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, keçi boynuzu çok yararlı. Sabahleyin gelmeden önce kaplumbağa çorbası içtim. Evet, ben bu çorbayı her sabah içerim.
Allah'ın nimetleri bitti mi de kaplumbağa çorbası içiyorsun mübarek?
Aa, olur mu Bülent? O da Allah'ın bir nimeti. Tat bak, o da çok güzel.
Günaydın arkadaşlar. Arzu ederseniz size yarınki kimya sınavından önce periyodik tabloyu anlatayım. Muhittin Efendi, ne yapıyorsun yine sabah sabah?
Tek hedefim ODTÜ. Arkadaş ben amuda kalkarak gözüm kapalı otuz soru çözerim.
Allah seni ıslah etsin.
Ha,
Allah sana merhamet etsin. Sevgili arkadaşlar, hepinize günaydın. Günaydın. Kızlar, siz de cevap versenize. Burada da ayrı. Çünkü...
Bağlaç.
Selam. Hayrola kız, düşünceli gördüm seni. Bir terslik mi var yoksa? Düşünüyorum. Öyleyse varım. Günaydın arkadaşlar. Günaydın P S. Kahvaltı yapmadınız mı yoksa? Suratınıza bakıyorum da öyle anlaşılıyor. Bakın kahvaltı cildinizi güzelleştirir, sıkılaştırır, boyunuzu uzatır. Hatta spor da önemli. Ben her perşembe ve çarşamba günleri spora gidiyorum Germence, biliyor musunuz?
Sevgili arkadaşım, Latince'de boyun uzamasına restriksiyon sukulent denir. Konya'da bizim oralarda da öyle derler.
Hadi sen de Mustafa.
Günaydın genç nesil. Siz bana cevap vermiyorsunuz ama size buradan bir uçak kafa atarım, bir tekme atarım. İyi günler dilerim arkadaşlar.
İyi günler abi.
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyiz hocam. İyiyiz hocam. Bugün sınıf az görünüyor, eksiklerimiz var galiba. Bir yoklama alalım da görelim kimler var kimler yok. Başlıyorum. Cafer Örgü.
Burada.
Yüksel Küpçük.
Yok.
Berna Karaulga.
Yok.
Cafer sen sınıf başkanısın. Yüksel'le Berna nerede biliyor musun?
Hocam Yüksel müdür yar müdür baş yardımcısı çağırdı. Berna da biliyorsunuz sı- okula yeni geldi. Sınıf şaşmış olabilir.
Bünyamin Eren. Yok. Evet Cafer, Bünyamin
Hocam o erkenden geldi ama e, polarını evde unuttuğu için. Biliyorsunuz Bünyamin okul kuralları konusunda çok
Fatma Seva. Buradayım. Adem Gören.
Buradayım.
Ercan Arıkan.
Burada.
Nevzat Yüksel.
Buradayım.
Murat
Yok.
Nevzat, siz Murat'la iyi anlaşırsınız. Neden gelmedi biliyor musun?
Hocam Murat geldi aslında ama şu an müdürün odasında.
Neden?
Ee, dün müzik dersinde sınıf çok sıcak olmuştu. Murat pencereyi açtı. Sonra bu da yetmeyince pencereyi yerinden çıkardı. Pencereyi çıkardı çıkarmasını ama bu sefer de camı kırdı. Herhalde bu yüzden müdür onu çağırdı. Ha bir de hocam bir sen de yok. Herhalde tiyatro çalışması varmış.
Tamam, bir seni de yok yazalım. Hasan Atıkara.
Buradayım hocam.
Okuyan Aras.
Neredeyim ya?
Yılmaz Uçar.
Burada.
Mukaddes Özdemir. Yok. İbrahim Çiftçi. Yok. Güven Yardım.
Yok. Hocam İbrahim'le Mukaddes üstlerinin sorularını çözüyordu. Az sonra gelirler. Güven ise last, arabasının lastiği patlamış. Az sonra gelir hocam.
Ahmet Çalmaz.
Buradayım hocam.
Muhittin Özdemir.
Buradayım hocam.
Murat Ökmen. Yok.
Hocam Murat bahçedeydi. Küçük bir işi varmış. Az sonra gelir.
Hüseyin Genç.
Burada.
Serap Ezer. Burada. Reyhan Küpçü. Burada. Alparslan Durkaya.
Buradayım hocam.
Emre Yelestepe.
Burada.
Mehmet Kaçmaz.
Burada.
Recep Türk.
Yok. Hocam Recep Fener'in maçına gitti. Aslında ben de gitmek isterdim ama siz kızarsınız diye gitmedim.
Akif.
Akif de maçta hocam.
Peki Aykut?
Aykut'un dizüstü bilgisayarı bozulmuş hocam.
Allah Allah, niye bana getirmedi ki? Ben tamir ederdim. Hem tamirciye verdiği parayı bana verdi. Yani biraz
Turgut Aydın.
Yok.
Andaç Kızıldoğan.
O da yok hocam. Onlar ortaklar da gördüm ben. Bu güzel havada derse girilir mi dediler. Girmedim.
Bak sen şunlara ya. Aslan.
Aslan yurtta uyuyor hocam.
Vedat Ekrem. Emin Bozun. Yok. Ümit Kaptan.
Yok.
Rüstem Aköz.
Yok. Hocam Rüstem basketbol antrenmanı. Ümit de basketbol antrenmanı gitmiş sanırım.
Hocam aslında Emin de dün yazılıda kopya çekerek
Yakalandı. Bu yüzden okulun disiplin kurulundan tam üç gün uzaklaştırma cezası.
Ali Cenk Akkoç.
Hocam balığa gitti o balığa.
Yavuz.
O hiç yok hocam, hiç okula uğramıyor.
Ramazan Erdoğan.
Hocam koro çalışmasında koro.
Şerife.
Yok.
Yüksel.
Yok. Sanırsam hocam onlar bir dert dinliyorlardır ya bir köşede.
Mustafa Öksüz.
Sevgili hocam.
Müzeyyen Özkul. Here. Ziver Çiçek.
Buradayım hocam.
Ercüment Samra.
Buradayım hocam.
Kasım Aktan. Gülgün Ertuğrul. Yok. Bünyamin Cankat. Yok. Bir. Neredesin Bünyamin?
Hocam pazara gitmiştim de.
Ne yaptın?
Yumurta aldım hocam.
Hocam, derse başlamadan bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım Ercan.
Hocam, okul kıyafetlerimiz berbat. Müdür bey söyleyin de bunları Kiyo'ya ısmarlasın.
Allah akıl fikir versin.
Tamam artık kesin. Şimdi son deneme sınavında yapamadığınız soruların üstünde duracağız.
Hocam olur mu, ben hepsini yapmıştım.
Aşağıda yapma lan.
Gençler, birçoğunuzun yapamadığı bir matematik sorusu var. Ahmet gel bakalım tahtaya. Burada kırmızı tebeşirler yok. Mehmet, bununla ilgili bir fikrin var mı?
Hocam sarı ve lacivert tebeşirler vardır orada ya. Onlarla yazın. Daha iyi olur.
Neyse artık. Sarı tebeşirle kullan. Söyle Fatma.
Hocam soruyu yazdırın da sonra söyleyeyim.
Tamam.
Hocam soru bu mu?
Evet. Evet, soru. Elma ağaçlarının oluşturduğu bahçenin alanı nedir?
Bir inceleyelim hocam.
Tamam, sen incelerken Fatma da bir şey söylemek istiyor.
Hocam konumuzla ilgili bir şiir okuyabilir miyim?
Bu konuyla mı ilgili?
Evet.
Neyse oku bakalım.
Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden Ölmek de ayıp değil. Sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı?
Ne saçmalıyor bu ya?
Evet Hasan.
Hocam ben de bir şiir okuyabilir miyim?
Oku bakalım.
Ben yüzüne sürgün olduğum kadar.
Bu kadar.
Evet hocam, bu kadar. Bu mısrayı beğendim.
Hocam soruyu inceledim. Aslında üç beş yoldan çözebiliriz ama ben size en bilindik yoldan çözmek istiyorum. Hocam şimdi bu ikizkenar bir üçgenmiş, ağaçları görmezsek. Şöyle bir dikme indirelim hocam şuraya. Arkadaşlar, siz ikizkenar üçgende tabana indirilen dikmenin tabanı iki eşit parçaya böldüğünü bilmiyorsanız bu soruyu yapamazsınız. doksan, otuz, altmış üçgeni oldu. Hocam doksanın gördüğü altı ise otuzun gördüğü de üçtür. altmışın gördüğü de üç kök üçtür hocam. Oradan çarpıp çırparsak bir şeyler gelir herhalde.
Ahmet çok iyi çözdün. Tebrik ederim.
Hocam sorular çok uzun ya. Okuyunca canım sıkılıyor hocam. Tarzım değil bu tarz sorular. Hem siz hiç hayatınızda üçgen şeklinde elma bahçesi gördünüz mü?
Neyse otur yerine geç.
Teşekkür ederim.
Söyle Bünyamin.
Hocam sınıfta P H'ı dört ile yedi arası bir şey kokuyor değil mi?
Lan koku senin pazar çantasından geliyor.
Tamam şimdi dinleyin. Yılmaz gel bakalım soruyu da sen çöz. Aşağıdakilerden hangisi aritmetik dizidir? A. iki üzeri n. B. N üzeri üç. C. Kök altı n. D şıkkı beş n artı bir.
Hocam e, dokuzuncu sınıfta gördüğümüz ispat yöntemlerinden A ve B şıkkı olmaz. Onun için onları direkt eliyoruz. C şıkkı da olmaz çünkü doğrularda elde ediyoruz için cevap Denizli oldu.
Tamam oğlum, geç yerine. Hasan sen kalk. Bu soruyu da sen cevaplandır. Söyle bakalım, okuyacağım cümlelerden
Nerede hangi ses olayları var? Kurbağa zıplaya zıplaya gölün kenarına geldi, suya atladı ve gözden kayboldu.
Hocam burada şaldır şuldur ses olayı var.
Ne diyorsun? Anlamadım.
Hocam kurbağa suya atladığına göre burada şaldır şuldur ses olayından başka ne olabilir?
Saçmalama Hüseyin. Kimyadan asit ve bazlarla ilgili soru pek çözülmemiş.
Ben çözdüm hocam.
Hocam ben de çözdüm. Kalk bakalım Hüseyin, bu soruyu da sen çöz.
sıfır virgül iki molar. Oo efendiler. Susun bakayım, hocayı dinleyin ya. Sonra çözemezsiniz tabii soruları. Zor sorulmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Dinlemezseniz çözemezsiniz tabii. Şuna bak, adam uyuyor. Uyuyana işe yaramaz bu ders. Hasbinallah. Efendim getirmemişler. sıfır virgül iki molar H C L çözeltisi yüz mililitreymiş. Bunu nötrleştirmek için sıfır virgül bir molarlık N A O H çözeltisinden kaç mililitre eklememiz gerekiyor diye soruyor. E buradan direkt x'i çekiyoruz işte sıfır virgül iki. Öğrenmedik mi bunu ya?
Hüseyin abi, ya işlem hatası yaparsak ne yapacağız?
Abim o da artık Adabele'nin işi, o bizim işimiz değil ki ya.
Tamam, bir de coğrafya sorusu var. Bu soruyu da pek yapan olmamış.
Hocam rica ederim ya. Ben gibi bir kız varken şu sınıfta nasıl çözülmez?
Tamam o zaman dinle Gülhan. Aşağıdaki enerji kaynaklarının hangileriyle çalışan santraller kullandığı enerji kaynağından kurulamaz? A. Petrol, B. Doğalgaz, C. Akarsu, D. Kömür, E. Uranyum.
E hocam inandık iman ettik icabında. C şıkkı olacak tabii. Aman bunu mu yapamamışlar?
Tembel şeyler. Tamam neyse. Bir de fizik sorusu var. Bunu hiçbiriniz yapamamışsınız. Muhittin hariç. Bir alanın elektrik veya manyetik alan olduğu yüklü parçacıklar kullanılarak anlaşılabilir mi? Açıkla.
Tabii ki anlayabiliriz hocam. Ee, hem elektriksel alana hem de manyetik alana konulan yüklü parçacıklara bir kuvvet etki. Bu şekilde anlayabiliriz hocam.
Aferin Muhittin. Unutma, fizik alanında senden Türkiye birinciliği bekliyoruz.
Tek hedefim motto hocam. Ben Türkiye birincisi olacağım.
Edebiyattan sonuçlarınız genelde iyi. Ama bir edebi sanat sorusunu çözememişsiniz.
Hangi soru hocam? Ben yapayım da abilerim babalarım öğrensin.
Dinle o zaman Adem, okuyorum. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Burada hangi edebi sanat var?
Hocam burada teşbih ile tecabi ile istiare ve üslup kuruntu sanatı var.
Kuruntu mu olur oğlum?
Üstü talil olsun. Şaka ya şaka.
Neyse tamam. Şimdi biyolojiden şu soruyu kim cevaplandıracak? D N A'nın yapısı ve görevi hakkındaki ilk önemli bilgileri hangi biyokimyacı açıklamıştır?
Adolf Hitler hocam.
Saçmalama.
Ben hocam.
Hayır.
Hocam Yahya Kemal Beyatlı olabilir.
Dördüncü Akrep açıkladı bin dokuz yüz kırk yedide. Kendisi biyokimyacıdır.
Oha! Arkadaşımızı yaptıklarından doğru, dolayı kınıyorum.
Hocam.
Söyle bakalım Erdo.
Müsaade ederseniz dersin sonlarına doğru bir anımı sınıfla paylaşmak istiyorum.
Daha kardeşiniz günlük dersi paylaşın. Evet anlat Beyza.
Yazın ailemle birlikte Edirne, Trakya tarafına seyahatte bulundum. Bu seyahatte Mimar Sinan'ın ustalık eseri dediği Selimiye Camii'ni gördük. Gerçekten çok hayran oldum. Ve buradaki arkadaşlarıma diyebileceğim tek şey, olur da yolunuz bir gün düşerse Selimiye Camii'ne uğramadan geçmeyin derim. Sağ olun hocam.
Yiğit.
Merhaba hocam.
Ramazan koro çalışması bitti mi?
Bugün arkadaşlarla okulumuzun marşını öğrendik.
Öyle mi? Hadi söyleyeyim de bir dinleyeyim.
Evet, ayağa kalkalım arkadaşlar.
Ben sana çekeyim lan yavşak, ben sana.
Hayır, ikiniz de söyleyin.
Nereden?
Hepsi, hepsi.